Demirtaş, altı Şubat'ta altı virgül beş yıldır ilk defa tahliye talep ettim ama vicdanlar çürümüş. Eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin, altı Şubat sabahı kendim bir dilekçeyle mahkemeye başvuru yaptım ve geçici de olsa tahliye talep ettim. altı buçuk yıldır ilk defa tahliye talep ediyorum ama hukuk olmadığı gibi vicdanlar da çürümüş, dedi. Demirtaş, seçimlerin ertelenmesine yönelik tartışma hakkında da, seçim erteleme demek darbe yapmak demektir, değerlendirmesini yaptı. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. T yirmi dört yazarı Murat Sabuncu'ya konuşan Selahattin Demirtaş, Kahramanmaraş merkezli depremlere ilişkin, ne yazık ki biz de ilk saatlerden itibaren felaketi televizyondan izlemek zorunda kaldık. altı Şubat sabahı kendim bir dilekçeyle mahkemeye başvuru yaptım ve geçici de olsa tahliye talep ettim. altı buçuk yıldır ilk defa tahliye talep ediyorum ama hukuk olmadığı gibi vicdanlar da çürümüş. Binlerce tutsak felaketin acısını, kaygılarını içeriden çaresizlik içinde izlemek zorunda kaldı, dedi. Fakat daha ilk günden bizi rahatlatan büyük bir dayanışma başladı, her geçen günde artarak devam etti, diyen Demirtaş, depremin büyüklüğüne karşı hükümetin, devletin kılını kıpırdatamadığı gerçeği herkesi harekete geçmeye motive etti. Bu dayanışma binlerce hayatı kurtardı, en önemlisi budur, ifadelerini kullandı. Tüm siyasetçiler için ders niteliğinde. Demirtaş, şöyle devam etti, bir şeyi daha ortaya çıkardı bu dayanışma, iktidarın uzun yıllardır sistematik ve bilinçli şekilde sürdürdüğü toplumsal kutuplaştırma siyaseti halkın bağrında kalıcı bir hasara ve etkiye yol açmamış. Masalarda bile yan yana oturmaktan çekinen siyasetçilere rağmen halk yardım için parti, kimlik, inanç ayrımı gözetmeksizin el ele verdi. Bu gerçek, tüm siyasetçiler için ders niteliğindedir. İktidarı ölümüne ve ahlaksızca savunan satılık troller ve kiralık kalemler dışında seksen beş milyon, gerçekten birlik ruhunu yakaladı. Demek ki bu toplumda halen ölmemiş kıymetli bir cevher var. Neden geleceği bu cevherin üzerine kurmayalım? Neden sosyal dayanışmayı, siyasal dayanışmaya dönüştürüp de yeni bir geleceği beraberce kurmayalım? Tüm muhalefet yeni bir tutumu tartışmalı.
Büyük yıkımda halkın ortaya koyduğu büyük dayanışmadan sonra muhalefetin bir araya gelip ortak tek aday çıkarması mümkün olur mu, şeklindeki soruya Demirtaş şöyle yanıt verdi: Emek ve Özgürlük İttifakı'nın tüm bileşenleri ve kadroları ilk saatlerden itibaren deprem bölgelerinde, alanda çalışıyor. Henüz bir araya gelip yeni bir siyasal değerlendirme yapamadılar. Sanırım önümüzdeki günlerde toplanıp bu yeni durumu çok yönlü ele alacaklardır. Benim kişisel görüşüm, bu yeni durum oluştuğu gerçeğinden hareketle, tüm muhalefetin yeni bir tutumu tartışması gerektiği yönünde. Seçimleri erteleyemezler. Seçimlerin ertelenmesine yönelik tartışma hakkında da değerlendirmelerde bulunan Demirtaş, seçimi erteleyemezler. Seçim erteleme demek darbe yapmak demektir. Darbecilere ne yapılıyorsa halk yine onu yapar, tıpkı on beş Temmuz'daki gibi halka direnme hakkı doğar. Herkes aklını başına almalı, kimse darbeciliğe özenmemeli. Seçimleri siyasi partiler yapmaz, halk yapar. Dolayısıyla seçimler halkın hakkıdır, siyasetçilerin değil. Kimse halkın hakkını ortadan kaldıramaz ya da darbeyle çalamaz, dedi. H D P'nin tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, seçimi ertelemenin darbe olduğunu dile getirdi. A K P'nin özgül ağırlığı Bülent Arınç, seçimlerin ertelenmesi gerektiğini savunmuştu. Arınç üç gün önce de bir T V programında, aksi takdirde kaos çıkacağını öne sürdü. Depremler sonucunda şu an itibariyle kırk bine aşkın kişi hayatını kaybetti. Ayrıca yüz binlerce insan göç etmek zorunda kalmıştı. Arınç'ın çıkışı için Adalet ve Kalkınma Partisi sözcüsü Ömer Çelik, partimizin görüşünü yansıtmıyor, demekle yetinmişti. Muhalefet cephesi ise ertelemenin yalnızca savaş hallerinde meclis onayıyla yapılacağını belirterek aksinin darbe olacağını dile getirmişti. Demirtaş da öncesinde T B M M'yi yok sayıp seçimleri erteleme kararı almak açıkça siyasi darbe olur demişti. Demirtaş, T yirmi dörtten Murat Sabuncu'nun sorularını yanıtladı. Seçimleri ertelemenin darbe olacağını yeniden hatırlatan Demirtaş şunları söyledi: seçimi erteleyemezler. Seçim erteleme demek darbe yapmak demektir. Darbecilere ne yapılıyorsa halk yine onu yapar, tıpkı on beş Temmuz'daki gibi halka direnme hakkı doğar. Herkes aklını başına almalı, kimse darbeciliğe özenmemeli. Seçimleri siyasi partiler yapmaz, halk yapar.
Dolayısıyla seçimler halkın hakkıdır, siyasetçilerin değil. Kimse halkın hakkını ortadan kaldıramaz ya da darbeyle çalamaz. Demirtaş'ın dediklerinden öne çıkanlar şu şekilde. Ne yazık ki biz de ilk saatlerden itibaren felaketi televizyondan izlemek zorunda kaldık. altı Şubat sabahı kendim bir dilekçeyle mahkemeye başvuru yaptım ve geçici de olsa tahliye talep ettim. altı buçuk yıldır ilk defa tahliye talep ediyorum ama hukuk olmadığı gibi vicdanlar da çürümüş. Binlerce tutsak felaketin acısını, kaygılarını içeriden çaresizlik içinde izlemek zorunda kaldı. Yeni hikayeyi siyasetçiler yazamadı ama acıların içinden halk yazdı, o yeni hikayeyi. Siyasetçiler artık bu dayanışma ruhunu büyütmek ve siyasal alana evriltmekte sorumludurlar. Yoksa kısa süre sonra iktidarın ayrıştırıcı söylemleri yeniden etkili olmaya başlayacak ve siyasal alanı tekrar ayrıştıracak. Bu nedenle muhalefetin bir araya gelip ortak bir program etrafında buluşması için elini çabuk tutması gerekiyor. Türkiye'nin geleceğini ortak, beraberlik içinde demokrasiyle kurmanın toplumsal zemini ne yazık ki acıların içinden çıktı. Depremde kaybettiklerimizin anısına bağlı kalmak için artık kimse ayrımcı, ötekileştirici, kamplaştırıcı siyaset yapmamalıdır. A K P M H P seçmenini ayrıştıran da yanlış yapar, muhalefet seçmenini ayrıştıran da. Selahattin Demirtaş, kaç parti başkanı, kaç siyasetçi gecelerini çadırlarda yurttaşlarla geçirdi. Siyaset sadece düşünce değil, daha çok da duygu işidir. Gerisi tüccarlıktır. altı yıldan uzun bir süredir Edirne cezaevinde tutulan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş, siyasetçilerin depremzedelerle kurduğu ilişkiyi eleştirdi. Demirtaş'ın Twitter hesabından yapılan paylaşımda şu ifadeler kullanıldı: kaç parti başkanı, kaç siyasetçi gecelerini çadırlarda yurttaşlarla geçirdi. Kaçı susuz, tuvaletsiz, banyosuz soğuk on üç gün ve geceyi çocuklarıyla geçiren anne ve babayı tam olarak yüreğinde hissedebildi. Umutsuz, çaresiz, yaralı halk için kaçı kan ağlıyor. Gerisi boştur. Siyaset, acılı insanların yanında inşa edilmezse gerçekçi, kalıcı olamaz. Ancak acıyı hisseden siyasetçinin sesinde, yüzünde, çözüm önerilerinde hakikati görebiliriz. Siyaset sadece düşünce değil, daha çok da duygu işidir. Gerisi tüccarlıktır. Utanması gereken, sıcak koltuklarında oturanlar. Selahattin Demirtaş ilerleyen saatlerde de H D P'nin yardım çalışmalarına ilişkin bir video yayınladı.
Demirtaş videoya tüm engellemelere rağmen H D P'li arkadaşlarım, eş başkanlarımız, milletvekillerimiz ilk günden beri deprem bölgelerinde aktif görev aldılar. Sıcak koltuklarında oturanlardır, utanması gerekenler notunu düştü.